Yeteezzâ mimma yeteezzâ minhul ins. İnsanlar nereden eziyet duyarsa melekler de ondan eziyet duyar. Yani senin ağzın soğan kokuyorsa, sarımsak kokuyorsa, sigara kokuyorsa yandaki insan da bundan eziyet duyar. Hele ki içmeyene daha çok kötü gelir. Hele ki safta yan yanaysan falan. E, insanların eziyet duyduğundan melekler de eziyet duyar. Onun için meleklerin, hele ki kiramen katibin sağımızda solumuzdaki yazıcı meleklerin bizden en nefret ettiği şey, ağzımızın, dişlerimizin arasında yemek atıkları ve artıkları varken, yani hılallamadan, kürdan kullanmamışsın, misvak kullanmamışsın, fırçalamamışsın, o vaziyet namaza durmuşsun. Yani bir meleğin görevi sırf dişlerimizde duruyor, salavatımızı bekliyoruz. Yani <laughs> günde kaç salavat okuyacaksın diye. Sırf meleğin görevi o mesela. O melek senin ağzında yani, senden, e, senin onu e, bu kadar eziyetlendirmeye ne hakkın var? E, hiç yemeyecek miyim? Ya yersin ama hemen peşine kalkarsın, fırçalanırsın, misvak kullanırsın, bir karanfil ağzına atarsın. Yani kokuyu alırsın yani. İnsanlar eziyet duyuyorsa melekler de duyar diyor hadis-i şerif. Yani koku meselesi de sade dünyalık olarak addedilmeyebilir. Şöyle ki niyete tabidir. Eğer sen kokuyu millete hava atayım bilmem ne veyahut da karı kız mesela o ne biçim kokuyor adam desene diye, bu günahtır. Ama sen kokuyu işte melekler rahatsız olmasın, melekler hoşnut olsun diye ruhaniler geliyor, ben Kur'an okuyacağım. Şimdi Kur'an okumadan koku sürmek sünnettir. Neden? Şimdi Kur'an okurken melekler dinlemeye geliyor. O zaman ne olsun, o melekler hoş kokudan memnun olsunlar. Niyet buysa meleğe hava atılmaz hoş. Cakada satılmaz. O zaman niyet efendim, yani niyet çok önemli. Yani eşinle ilişkiden evvel güzel kokmak. İbn Abbas Hazretleri ne buyuruyor radıyallahu teala anhuma? Eşimin benim için koku sürmesini, tabi yabancı erkeklere koku sürülemez. O burunları zinaya düşürür. Bütün yabancı erkekler onu kokusunu alırsa o kadın zinadadır diyor hadis-i şerifte. E, evin, kocasının evinden çıkmış, sokağa çıkmış, bütün millete kokusunu saçmış. Ha, bu tabi zina derken bildiğimiz büyük günah zina demek istemiyor. Ama insanların burunlarını şeye soktu. Fitneye soktu yani. Kimisi belki kötü etkilenir. Ne lüzum var senin tahrik etmen? Sen kocan tahrik et. İbn Abbas da buyuruyor ki radıyallahu anhuma, eşimin benim için temiz kokmasını, güzel kokmasını nasıl ki istiyorsam, ki beni teşvik eder o, ben de eşime teşvik olsun diye, güzellik olsun diye ben de onun için koku sürerim. Yani bu kadın güzel kokacak da erkek nasıl kokarsa kokacak diye bir şey yok ki. Çünkü İslam'da her zaman için adab muaşeret, geçim kuralları yani. Burada e, sen karşı tarafa hayvan muamelesi yapamazsın ki. O da insan. Onun da e, senin eziyet duyduğundan o da eziyet duyar. Sen onun kötü kokusunu istemiyorsun. O da senin kötü kokunu istemez. Belki senden çekinir, bir şey diyemez. Bazı kadınlar çok korkar kocasından. Bir şey diyemez ama kadına eziyet etme ne hakkın var mesela? Ha sen şimdi İbn Abbas'ın bu sözünü tatbik niyetiyle Koku sürünürken niyetin ne? Ha, eşimi teşvik edeyim. Bu teşvik etmek ne olur? Onun e, tatmin olmasını kolaylaştırır. Tatmin olmasını kolaylaştırır. Senin eşini tatmin etmek vazifen. Eşini tatmin etmediğin noktada ne olur? Kendini tatmin edersin, kalkar gidersin. Eşinde ne olur? Sıkıntı kalır. Bu sıkıntı nereye yansır? Namazın abdestine yansır. Rahatlayamamışsa, cinsel manada tatmine, doyuma ulaşmamışsa namaza durur, aklı orada kalır. Bu kadına senin bu eziyeti yapmaya ne hakkın var meselesi. İslam böyle bir din. İslam öyle gel geç yat kalk yok yani. Birbirimize karşı haklarımız var buyuruyor Kur'an. O zaman e sen şimdi burada kokuyu ne niyetle sürüyorsun? Onu efendim tatmin etmeme e, kolaylık olsun. O da zorlanmasın. Ondan sonra e, efendim tatminsiz vaziyette bunalımda kalmasın. Allah muhafaza aklına başka erkekler gelebilir. Akıl bu, kalp bu, fırıldak gibi döner. Veya sokakta birini görür, yakışıklı bir şey. Ama tatmine, doyuma ulaşmışsa e, sağa sola bakmaz. Baksa da yani bana ne der geçer. Yani bunlar e, kokuyu sen bu niyetle sürüyorsan ne oldu? Eşine efendim rahatlık vererek huzur vermeye kolaylık olsun da eşimin sıkıntısını kaldırayım diye. Bak ne oldu? Bu ibadet oldu şimdi. Bak ibadet oldu. Onun için tamam koku dünyalıktır ama niyete tabi. Kadın yani evlenmek, evlenmek görünüşte dünyalık bir şey görünür. Ama burada niyete tabi. Sen işte evlenmediğin zaman gözün dışarıda kalır. Zina düşme tehliken çok artıyor. O sonra aklında kalıyor. Namazda mamazda her zaman kadın kız düşünüyorsun. Ama eşinle tatmin olduğun zaman da seni bayağı bir engelliyor. E bu nedir? İşte evlenen diyor dininin yarısını korumuş olur hadis-i şerif. Diğer yarısından da haramdan sakınacak. Yoksa haramdan sakınmayan adam dört karışlı olsa yine zinaya gider. Onu konuşmuyoruz. Ama yarısını korumuş olur. Bu büyük bir koruma zırhıdır. Hadis-i şerifte. Evlenme gücü yeten hemen evlensin. Gözünüzü korusunuz, namusunuzu korusunuz buyuruyor. فَاِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرُ وَأَحْصَنُ لِلْفَرْجِ. O zaman